Merhaba Balık Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Senin niyetine, kısmetine bir kahve çevirdim. Bakalım neler çıkacak canım. Şöyle bir bakayım. Böyle dört bir yana dağılan e, zerreciklerin olması canım. E, bir niyetinin e, artık yakın bir zamanda e, dört beş olabilir, sana e, ulaşması anlamına geliyor. Diğer taraftan şöyle bir baktığımızda iki yüzlü bir insan var. Maske takan bir insan var. Bu insan biraz sizi <clears throat> e, aileyle tanışma gibi bir şey olduysa mahcup bırakmış gibi canım. E, diğer taraftan e, aile içerisinde de bir sıkıntıya maruz kalma, bir baskının olması, aile fertleriyle anlaşamama, e, her zaman aynı şeyin yaşanması gibi bir durum söz konusu ama iki yüzlü bir insana dikkat etmek gerekiyor. Diğer taraftan e, böyle görüşmelerin olduğu bir sürece girilmiş. Bakın bir, iki, üç yerde, şurada da var. Kafa kafaya verilmiş. E, bir şey geliyor size. Böyle e, elinize veriliyor. E, bu istediğiniz, çok uzun zamandır istediğiniz, beklediğiniz bir şey e, olabilir. E, bunun gelmesi, ya kapınıza gelmesi ya da buna ulaşmanız, kavuşmanız, e, sahip olmanız e, biraz e, sizi rahatlatacak gibi. Diğer taraftan Balık burcuna aslında e, birden fazla kısmetin çıktığı e, ortaya çıkmış. E, şöyle ki birden fazla insanla görüşecek olabilirsiniz, seçim yapacak olabilirsiniz. E, diğer tarafta böyle toksik olan insanları hayatınızdan çıkartmaya başlamanızın vermiş olduğu bir e, rahatlama da söz konusu olacak. Tabii ki bunlar alışkanlık, bağımlılık şeklinde kalmış ama farklı güzel insanlar hayatınıza giriyor gibi. Ailesiyle kapısını çalacak, kapınızı çalacak bir insan var. Bu insan e, uzun zamandır beklemede olduğunuz bir insan olabilir. E, bir kısmınız için de e, ciddi düşünmüyorsanız platonik anlamda beklediğiniz bir kişinin kapını bir şey yapmanız sonrasında kapının açılması gibi bir şey de söz konusu olabilir. Bir şey, bir kişi elini uzatmış, bir şey bekliyor sizden. Belki maddi anlamda bir şey bekliyor olabilir. Buna yardım e, edecek ya da etmiş olabilirsiniz. Bunun biraz e, nasıl diyelim duasını alma gibi bir durum e, söz konusu. Çok muhtaç olan bir insana, bir öğrenci olabilir bu. Yardım etmişsiniz canım. E, bu bunun size yaptığı dua neticesinde de e, yarıştığınız insanlarda bir kariyer olur, bir iş olur ya da Bir ilişki olabilir. Bu dualar vesilesiyle en öne geçmiş durumda bulunuyorsunuz canım. Bir insanla kafa kafaya vermişsiniz. Artık bir buluşma mı, bir kavuşma mı? Ee, uzun zamandır e, ipin bir ucu sizde, bir ucu onda çekişmişsiniz ama bu, bunun kimseye yarar sağlamadığını iki tarafta anlayacak da böyle kafa kafaya verecek. Ee, uzun zamandır beklediğiniz bir insanla sarılacak gibisiniz. Artık kavuşma, sarılma çıkmış. Kafa kafaya vermek aynı zamanda e, yeni bir başlangıç anlamına da gelir. Yeni kararlar alacak olabilirsiniz. Evlilik noktasında belki bir karar alacak olabilirsiniz. E, bir sarılma, kucaklaşma var. Ya da uzun zamandır görmediğiniz bir insanla kavuşacak olabilirsiniz ama bir çift gibi geldi bana canım. E, belki de aile birlikteliğini ayağa kaldırma, kuvvetlendirme, kurma gibi bir şey de olabilir. Diğer taraftan bir kadın bir erkek şeklinde çıktığı için bunu çifte yorumladım ama e, bir e, iş dolayısıyla iş düşünüyorsanız da yine kafa kafaya vererek e, iki ortaklığı bir işe de girecek, bundan yatırım sağlayacak, yatırım getirecek şeylerle de uğraşacak olabilirsiniz. Y harfi çıkmış, aynı zamanda A harfi çıkmış. Bundan size bir haber geliyor gibi. Yine burada sarılma çıkmış. Çok sarılma çıkmış balık burcuna. Kavuşma anlamına geliyor. Ya da e, illa birinin olmasına gerek yok. E, tabii ki öyle de yorumluyoruz ama e, bir şeye kavuşma anlamına da gelebilir. Yani uzun zamandır dua ettiğiniz bir şeye e, kavuşuyor olabilirsiniz hayalinize. Bu insan e, gerçekte böyle bir insan varsa kafasında bir anne figürü var. Bu anne figürüne sizi yakıştırmış olabilir. Eğer erkek olarak dinliyorsanız sizi o baba figürüne yakıştırmış, koymuş olabilir. Ciddi düşünüyor olabilir. Diğer taraftan o anne figürü aklında, karşınızdaki insanın aklına annesi girecek, sizi e, övecek bir pozisyona geldikten sonra daha ilgili olarak e, size dönmesi de söz konusu olabilir. Yani arkanızdan güzel yad edilmek gibi düşünebilirsiniz. Diğer taraftan elinde hediyeleriyle gelen size e, böyle baka kalmışsınız. Uzun uzak yoldan e, böyle sırtında da yükü var. Bu yükünü toplamış bir yerden gelen insan var. Gözün aydın canım. E, diğer taraftan ailenin içerisinden bir erkek e, çocuğu bir başka yere gittiyse, askerlik olur, iş olur, okul olur, her neyse, bu da tasın torağını toplamış da eve doğru bir dönüş söz konusu.
E, her an kolaçan ettiğiniz, e, kontrol ettiğiniz bir insan var. Artık bu kontrol etmeyi bırakın, e, kolaçan etmeyi bırakın. Sizin olan size sizin olacaktır zaten. E, biz bu işin dengesini bu dünyada bilemiyoruz canım. E, eğer gitmişse, size vaat vermişse, gitmişse, iki yüzlü bir insansa zaten o yolu onun çetrefillidir. Muhakkak o e, kazdığı kuyuya kendi düşecektir, merak etme. Senin olan da sana gelir. Senin olmadığı için o öyle yapıyor zaten canım. Canını sıkıntıya sokma. Diğer taraftan bir kaygılı e, her an bir bekleyiş var. E, bir H harfi de çıkmış. H harfinin altında yine bir çift oturmuş. Uzak diyarları seyrediyor. E, çok güzel e, geldi Balık burcuna. Aslında e, şöyle toparlayacak olursak öncesinde bir hüzün e, olabilir. E, bir hayal kırıklığı, hezeyan, bunlar olabilir. Yarı yolda bırakma. Ya farklı insan hayatınıza girmesi, kıskanılıyor olmanız yavaş yavaş, o insanın tekrar dönmesi e, ya da kıskançlıkla dönüyorsa dönmesin zaten de o ayrı bir mevzu canım. E, ama e, aklını başına alıp da gerçekten sorumluluk sahibi maddi manevi yüklerini kaldırıp attıktan sonra size bu şekilde dönecek gibi benim e, öyle hissettim. E, evli balık burçları varsa bir e, kocaman e, bir boşluk içerisinde kalmış olabilir. Onu toparlayacak olabilir. E, aile birlikteliğini kuvvetlendirecek davranışlarda bulunacak olabilir. Anlayışla karşıladığı e, dönem onun artık e, kat kat ona e, hediye olarak dönecek. Böyle el sıkışmalı bir dönem, bir şey alım satım yapıyor olabilirsiniz. Ondan da güzel getiriler gelir inşallah. Bir sonrakine görüşürüz canım. Abone olmayı unutmayın. Allah razı olsun.